Mustafa, öl de ölelim, göm de gömelim.
Var olun. on bin profesyonel şef, kırk tane derneğiyle Türkiye'nin kırk tane ilinde örgütlenen, son iki ayda on yedi tane operasyon yapan, her yerde Anadolu sevdasıyla donanımlı birçok kardeşim büyük mücadeleler veriyoruz. Bugün de o taşlar, taşlandırdığımız günlerden bir tanesi. Alevi, Sünni, Türk, Kürt, bütün yoldaşlarımız, kardeşlerimiz hep birlikte omuz omuza. Bu vatanın birliği, beraberliği için sizler sanat yaparken bizler de kendimize düşen görevimizi yapıyoruz. Memleketimizin gastronomik yapısını gerek ulusal arenalarda gerek uluslararası arenalarda geliştirmek, yüceltmek için mücadele ediyoruz. sekiz yüz altmış dokuz kodlu marketlerde okuttuğunuz barkodlarınız var. Burada da söyleyelim ki bizim için önemli. Büyük profesyonel şeflerimizin her biri yılda yirmi milyon T L parayı bu memleket topraklarında iki dudağı arasında şekillendirirken sekiz yüz altmış dokuz kodlu Mardin'in çiftçisi, Şırnak'ın üreticisi, Tekirdağ'da, Urfa'da, Hakkari'de, her yerde bu vatan topraklarına addetmek için bir litre sütü daha çok ürettirip daha çok tükettirmek için ithal bağımlılığından kurtulabilmemiz, bu memleket topraklarının derdinin Anadolu, dermanın da Anadolu olduğunu bildiğimiz süreçlerde biz elimizden geleni yapıyoruz. Yapıyoruz, yapmaya çalışıyoruz değil. bin dokuz yüz yirmi üç yılında bize gelen bir şey var. Güneş. O güneşte dediler ki üreteceksin. Üretmezsen, gelişmezsen muasır medeniyetler seviyesine ulaşamazsın. Artık biz üretmek istemiyoruz. Katma değerli ve markalı üretimin yolunu açmak istiyoruz. İlkokul, ortaokul, lise ve üniversite öğrencilerine bu toprakların değerini bilmeleri için bizim ürettiğimiz ürünlere sahip çıkmaları adına da çocuklara eğitim veriyoruz. Başka çaremiz yok. Başka ülkemiz de yok. Avrupa'nın kucağında çocuklarımız gelecek umudunu aramaya çalışırsa kaybederiz. Bağımlılık bir sonraki nesle gitmek zorunda kalır. bin altı yüz elli metrede rakımda, deminden baktım, bir etkinlik yaptık. Şırnak'ın ta Cudi Dağı'nda iki ay önce.
Sevgili Hatice Atan kardeşim, şuraya gel gelebilir misin? Fena bir kadın. Onca o bir gelsin. Onu bir tanımanız lazım. Vatan sevdasıyla, bayrak sevdasıyla donanımlı bir kardeşim. Bizlerle beraber Cudi'de en sonda şey yaptı.
Sizi alkışlatmak istiyorum.
Eyvallah. Bizi orada ağırladılar. Burada yapmak bunları kolay. Güçlüyüz. Alım gücümüz yüksek oldu mu Efe gibi dolaşmak kolay. Herkes yanınızda oluyor, destek veriyor ama bin altı yüz elli metre rakımda terörle konuşulan bir alanda Kürt halkının gastronomi yapısını, tarihini, kültürünü ve kalbi duygularımızın kalbi duygularıyla birleştiği bir süreçte bizlere verdiğiniz destekten dolayı tekrardan teşekkür ediyorum. Valimize, belediye başkanımıza, bütün sivil toplum örgütlerine çok teşekkür ediyoruz. Sonsuz teşekkürler. Türkiye'nin her tarafından gelen, burada olan, alacak, buradaki küçücük bir bölüm, diğer arkadaşlarımızın hepsine de tekrardan teşekkür ediyoruz. Ve yine ülkemizin en değerli markalarından bir tanesi Tahsildaroğlu ailesine, ülkemizi Uganda'da, Amerika'da, İsrail'de, Fransa'da, Almanya'da temsil eden Made in Türkiye adlı ürünleriyle bizlere yol açan, güven veren kalitenin ismi Tahsildaroğlu ailesine de sonsuz teşekkür ediyoruz.